Merhaba arkadaşlar. Bugün yine dereceli maaşlara bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine 7 gün kadar var. Dünyada 55. sıradayız. Yereldeki tablo da bu şekilde. Sezon sonuna yaklaştığımız için artık sezon sonunda kullanacağımız deste de yavaştan belli olmaya başladı. Son videolarda bu deste beni bayağı sardığı için devam ediyorum. Oynaması da zevkli. O yüzden sezon sonunu bu desteyle kapatabilirim. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. İlk rakibi de bulduk. Kupamız neredeyse eşit. Yine golemci geldi. Geçen videolarda denk gelmişti. Golem destesini toplayıcılı barbarlı versiyonla oynuyor. O yüzden dikkat etmemiz gereken iki kartı var. Hatta üç de diyebilirim. Çünkü rakibin elinde elektro ejderha olunca Krali devinin arkasında pek süsleyemiyoruz. Güzel elektro ejderhasını erken çıkardı. Belki bir atak yapabiliriz soldan hemen. Onun 5 iksiri ziyan olmuş gibi olacak. Çünkü kule hiç hasar almadan savunabiliyor. Şimdi Krali devini basabiliriz. Bombacıyla da destekleyelim. Barbarlar da gelebilir. Tamam. Kraliti vurmaya başladı biraz. Bombacı da vurdu. İyi hasar çıkartıyoruz. 2900'e kadar indirebildik. Hemen bir alev topu atalım. Sırf elektro ejderhasını çıkardığı için vurabildik. O yüzden o kartı saklaması lazım en azından 1 Rakip de şimdi herhalde tekrardan bir isir toplisi döndürmez. Golem gelebilir o yüzden Kral Devini döndürelim. Barbarları da hemen atamaz. Evrimli Kral Devini attığımız için de zaman kazandıracak bize ittiriyor. Yani pek de istediğim gibi olmadı. Biraz daha vurabilseydik iyiydi. Evrimli bombacı tekrar vurdu. Güzel. Şimdi savunmayı yapmamız lazım. Atakta çok isir harcadık. Kasırgası var ama yapacak bir şey yok. En azından 3 iksir daha kullandırmış olduk ki savunabiliriz bu hata. Biraz hasar yiyeceğiz. Yine bizim için daha iyi oldu tabii. O illa golem attı diye kraliçemini basmakta zorunda değilsiniz bu arada. Evrimli barbarları elinde falan olsa mesela asla basmazdım. Ki iksiri yetiştirmekte de zorlandı biraz. Barbarları geç attı bir xliyiz diye. Baskı yapıyorum golem attırmamak için de atacak yapacak bir şey yok. Biz bir atağa kalkabilir miyiz tekrar bilmiyorum. İlk önce şunları bir savunalım. Bunlar varken kral basamayız. Köprüden basalım. Evrimli barbarlar atarsa alev topu hazırda. İyi bir tane vurduk yine. Golem de yaklaştın istiyorum şöyle desteği döndürelim. Evrimli bombacı atacağım köprüden. Biraz bozalım onun atağını. Şöyle kuleye de vurabiliyoruz. Hadi evrimli bombacı. Bir kere sekti kulede. Anka'yı atacağım da elektro ejderhasının kasırgayı çıkartmasını istiyorum ilk önce. Balıkçıyı döndürdük. Buraya kullansın kasırgasını. Tamam çok iyi. Yine de golem çok vuracak. Aleyh topu atmadan savunabiliriz sanki. Tekrardan attım Anka'yı. Evrim'e bombacıyı da attım yoksa koruyucu kuleye de vuracaktı. Güzel bir şekilde savunduk. Çok sağlam gelmişti. En azından kuleyi vermedik. Hala şansımız var. Şimdi ne yapacak? Savunmada mı kalacak? Şöyle balıkçı attım bakalım ne yapacak. Biz de köprüden çıkalım. İkinci balıkçıyı da çevirmeye çalışıyorum. Ana kuleye çekelim. Golem ikinciyi vurma. Tam kraliçemi de vurdu. Alev tık atıyor şimdi. Rakibin elinde de şart mı yok muydu ben onu anlamadım. Golem aslında ikinci vuruş yapardı çok rahat. Vallahi elindeki maçı verdi. En yaptı. 29 kupa. İkinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupası bizden bayağı bir düşük. Yenilirsek bayağı bir eksiyeceğiz Biz de bir bol şans diyelim. Rakibin iki de tanıdık geldi bana. Sanki Kıvılcım oyuncusuydu bu. Biraz daha DSS'ini görelim, anlarız zaten. Hemen de çıkardık Kıvılcım'ı. Hangi versiyonu oynuyor bilmiyorum ama arkadan bir Balıkçı atalım, yapacak pek bir şeyimiz yok. Bu pozisyonda tersten Kraliçedevi de atılmaz. Zaten Kraliçedevi'nin anti sadece Kıvılcım olmuyor. Savunmayı iyi yapalım, sonra atağa kalkarız. Tersten geldi, savunabiliriz. Alan vuran kartlarımız var. İsteyenler orada balıkçı dağıtıp ana kuleye açabilirdi ama... Belki şimdi çok iyi yakalarız. Şimdi mini pekkası yok. Kılıcım yok. Şövalyesini ben çekelim. Bir de evrimli bombacımız vurabilir kulesine de. Güzel iki kere sekti. Baskıya devam edelim. Yine kara kartı kalmadı. Şövalyesi çıktı. Yine mini pekkası elinde yoktur. Erkenden kulesini alıyoruz. 491'e kadar indirdik. Şimdi savunmayı yapmamız lazım. Atakta biraz fazla iksir harcadık. Şu Kıvılcım bir yaklaşsın Anka yatarız. Köprüde savunmamız lazım. Rakipte de Kraldi ve Antisi bir sürü kartı var. Kıvılcım, Melipekka, Kasırga falan. Yine güzel savunma yaptık da dev Yine biraz hasar çıkardı. İki e de girdik. Şimdi defansif oynama zamanı. Zaten sağ tarafa alırız. Savunmayı da yaparız herhalde. Evrimli şövalyeyi de döndürmüş. Bizim için biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Defans kuralım. Ankara'da tek gitmesin diye varil attım. Tanklasın. Tekrar balışı döndürdük. Şöyle devi çekelim. Ma ölen kartı nasıl çekiyorsun balıkçı? Mini Pekka kuleye vurmasın. Evrim bombacı da attım. <laughs> Savunduk da yok alev topuna döndü. Bizim şimdi Kral TV kesin vurmamız lazım. O da SC daha hızlı döndürüyor. Vurmam lazım Kral bir tane. Lan be kasırgayı da tekrar döndürmüş. Şöyle bir varil atalım. Hemen Ali'ye top atamasın cephanis az. Ona atması lazım da yine kraliyetlerinden sonra dönüyor bizim Ali. Ona bir şey atmadı. Vay enayim. Lan bir şövalye atıp Ali'ye topu atsana. Vallahi nasıl kudurdu. Yine rakip elindeki maçı verdi. Yenilsek eksi 42 yiyecektik bu arada. Sonra rakibi de bulduk. Yine kupası bizden düşük bir rakip. Tabii daha önce de böyle sonda hata yapan çok rakiple karşılaştım veya ben sonda hata yaptım da olmuştur da üst üste denk gelmemişti daha önce. Eğer bu da yakın biterse herhalde kazanan biz oluruz. Herhalde bu da dev sesi oynuyor. Hızlı dönem bir de karşımıza bir türlü denk gelmedi. Şöyle desteği döndürelim. Rahat savunduk. Hasar bile almadık güzel. Çok da agresif oynuyor. Onlar vurmasın tabi. Bir de balıkçı attım. Ya o bombacısı da ölseydi iyiydi ama şöyle bir atak yapalım. Fazla iki sıra harcadı. Gece yadısı gelecek onu bekletiyor. Güzel attık varili harbiden. Neyse çok da abartmayalım. Elektro ruh döndürmek için bombacı atacaktım da. Şöyle biraz daha baskı yapalım. İyi fazladan hasar veriyoruz. Hasara göz yumdu herhalde bir şey atar. Anka'yı da boş yolladı. Hem iksir karına geçtik hem kulesine vurmuş olduk. İyi başlangıç yaptık. Desteği döndürelim. <laughs> Savunmayı öyle bir tekrar döndürürüz zaten. 2x'e İki de girdik. Tersten geliyor. Savunmada kalalım. Devi çok yanlış attı hayalet biraz daha vuruyor. Rakip şu an aslında var ya maçı kaybetti diyebilirim. Şu balıkçıyı da ortaya atıp ikinci kuleye çalıştırınca dev çok rahat eriyor. Ale topu yine atmayacağım. Savunuruz. Gerçi şimdi atabiliriz. Hayalet de burada tek yiyecek şimdi. Az daha beklesek küçük prensi de vurulmuşuz. Neyse çok önemli değil. Kulenin canı da yüksek. Rakip de eline iksir geçtikçe köprüden atıyor da alamaz artık. Yine bir savunmada kalalım. Kral TV alsak alırız zaten. Daha fazla bir şey atmayalım. Efilmin bombacıyı da yanlış attı bu arada. Vurmaz o. Bir de şartma attı. Tamam şöyle balıkçıyı atalım bir de. Küçük prens gelecek. Çek hemen balıkçıyı. Vur bir tane. Neyse yine Kral döndürelim. Zora sokmayalım da maçı. Baskıda kalalım. Güzel. Kral döndürdüm. Balıkçıya da iksirimiz var. Zahmet olmazsa artık Kral bitir artık. Güzel. İyi oyundu. i̇yi bari biz sonda satmadık. Yine böyle eğlenceli maçlar geçti. Hem de hep ağır destler geldi karşımıza. 20 kupa. Neredeyse 3300 madalyona da ulaşmışız. Gelen eşleşmeler de bu şekildeydi. Zaten yakın eşleşmeler ki yakın maçlar da geçti. Dünyada 35. sıradayız. Diğer oyuncularla da pek fark yok aramızda. İlk 20'ye girmek için de böyle 2-3 maç bize yetiyor. Bakalım bir sonraki videoda ilk 20'ye girmeye çalışırız bu DSL. Yereldeki son tabloda bu şekilde Videoda destek olmak için videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.